Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir güzellik dolu fotoğrafla yine sizlerle arkadaşlar. Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan başarılı oyuncularımız Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'dan gelen en özel, en güzel karelerle yine karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz Özge Yağız Yemin dizisi ikinci sezon sonları Yemin setten ayrıldı ve yeni bir projeye imza attı. Reytingleri düşük olan yeni dizi Sol Yanım dizisini başrol üstlendi arkadaşlar ve Serra karakterine hayat verdi.